Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız yine FC5. FC5'e ne yapsan yakışıyor arkadaş. Herkes burada. Duyan gelmiş. Araba Honda 6 Team. Buraya Türkiye yazmış da Türkiye değil abi. Honda 6 Team Türkiye grubuna ait bir aracımız. Araba Arda kardeşimin arabası. Araba gerçekten güzel bir araba. Doldurmuşlar arabayı. Farlar olsun, stoplar olsun, kelebek cam vizörleri, arka cam vizörü, body kit'i, Typer body kit yapılmış, jantı lastiği, Dynamic Air'de air süspansiyon yapılmış. Araba gerçekten güzel bir araba. Ama hani Hazal Kaya'nın bir sözü var. Ne diyor?
Beyaz araba olmaz arkadaşlar. Beyaz araba diye bir şey yok. Boyanmamış arabadır o. Beyaz araba sevmezim.
Hazal'ın dediği gibi beyaz araba tamamlanmamış araba. Şimdi biz bu arabayı ne yapacağız? Bu kadar body kit yapılmış. Sağ olsun Akif abiler yaptı. şnt Garaj vardı ya. Tiger'ın videosunda da göstermiştim size. Akif abiler yaptı bu arabanın body kit sistemini. Kaputuna ama bu orijinal karbon değil. Kaputuna folyo kaplamışlar. Bakalım. Belki sökebiliriz de sökmeyebiliriz de. Şimdi biz bu arabayı tamamlayacağız. Hani bu yarım kalmış beyaz arabayı bu kadar aksesuar üzerine renk yok. Beyaz. Şimdi biz bu arabayı tamamlayacağız. Hadi şimdi izleyelim.
Arkadaşlar Arda'nın arabası bitti. Şimdi maskelerini söküyoruz. Bu arada biz gece gündüz çalışıyoruz. Japon Festivali'ne hazırlıyoruz bu pazar. Bu videoyu, bu arabayı şu an onun videosunu izleyeceksiniz ama bunun esas kendi videosu birkaç hafta içerisinde yayınlayacağız. Şimdi kaplaması bitti. Kaplamaya neler yaptık biraz anlatayım isterseniz size. Araba zaten beyazdı. Ufak tefek böyle hani boyalarında problemler vardı. Arabanın ön tarafta zaten aracın boyalıydı. Ton farkı vardı. Biz o ton farkını üzerine atacağımız maviyle kapatmak için önce arabayı şeffaf kapladık. Şeffafın üzerine beyaz kapladık. Ondan sonra arabanın gövde rengini mavi rengini attık. Maviden sonra üzerine mavi mor bu kalemun sedef attık. İnanılmaz güzel oldu. Şimdi maskelerini söküyoruz. Maske sökümünden sonra bugün bu araba fuara gidecek ama pasta cila zımpara kısmını yaklaşık 1-2 hafta sonra yapacağız. Çünkü çok yoğunuz. Fuar zamanı geldi. Japon Festivali'nde bu arabayı zaten arkadaşların hepsi görecekler. Bu arada arabanın sahipleri geldi. Arda, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi merhaba.
Merhaba arkadaş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhaba. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Arabanın böyle bir videosunu çekiyoruz biz.
Abi çok güzel olmuş.
Vallahi beğendin mi?
Çok beğendim.
Ablacığım beğendin mi?
Mükemmel olmuş.
Vallahi.
Yemin ediyorum.
<laughs> Ama şu an gördüğün hiçbir şey değil biliyor musun? Bu ne zaman belli olacak biliyor musun? Şurada bir işlem yapıyoruz ya. Şu sarı arabaya. Bu arabaya güzel bir zımpara yapacağız. Pastacıla yapacağız. Boya koruma yapacağız. Şu an gördüğün parlak değil yani. Hiç parlak değil.
Bu gördüğünün rahat 4-5 katı daha parlak olacak ve mesela şurada mesela bak belli yerlerinde böyle birkaç tane böyle toz falan görürsün. Hafif böyle bir buğulanma var. Onların hiçbiri kalmayacak. Araba böyle dümdüz olacak. Şurası ne kadar düzse arabanın kaportası o kadar düz olacak. Şu gördüğün seleflerin tamamı daha ön plana çıkacak.
Ya bu renk benim hayalimdi. Çok istiyorduk böyle bu arabada ama böyle olacağını hiç tahmin etmemiştim.
Ama herkes gruplarda şu an bu arabayı herkes şey diyor, havaalanı taksi diyor.
<laughs> Görmediler.
Ama onlar daha selefli halini görmediler. <laughs> Görmediler.
O yüzden. Abi elinize sağlık. Gerçekten Politech hakkını vermiş yine. Çok beğendim.
Şeyi görüyor musun bak mesela şuradan baktığın zaman sedef görüyor musun? Hiçbir şey yok.
Yok.
Mavi.
Yok.
Şurada hafif bir mor görüyorsun.
Evet.
Ama bak önündeki yerde şu an sedef görüyorsun.
Yani seninle zaten konuştuğumuz oydu. Arabanın hemen hemen her rengini ön plana çıkaralım. Bir ben mavi diyordum. Sen sedefi ve moru ön plana çıkaralım dedin. Hepsini birleştirince ortaya çıkan sonuç gerçekten çok iyi.
Çok iyi değil mi? Ben senin geleceğini valla tahmin etmedim ha.
Ben sürpriz yaptım sana.
<laughs> Akşam normalde bu arabayı sen akşam görecektin orada.
Evet, evet. Ama
Şimdi ya kurudu. Şimdi şey yapak dedik. Önce bugün maskesini sökelim.
hı hı.
Parçalar işte spoiler, tüm ekler falan da boyandı. Maskesini sökelim. Biraz daha beklesin araba.
Hı hı.
Biraz yani şöyle şu an dokunabiliyoruz ama aslında parmak bastığımız zaman parmak izi çıkacak.
Hı hı. Hı.
Daha tamamen %100 kuru değil. Biraz daha kurusun akşam üzere. Şimdi bu arabayı alıp güneşe koyacağız.
İyice şey yapsın.
Tabii iyice güneş yesin, kurusun. Ondan sonra da arabanın montajına başlayacağız. Akşama gereken biz sana getireceğiz arabayı.
Anladım.
Ama ablamın böyle yüzünün gülmesi emin ol bizi çok mutlu ediyor.
<laughs> Ya istediğimiz gibi olmuş.
Vallahi çok beğendim ya.
He?
Gerçekten çok beğendim.
Ya bak diyorum ya bunu şimdi değil aslında.
İstediğimiz gibi.
Pastacılardan sonra arabayı güneşe gör. Otur karşısında nargile mi içiyorsun, sigaranı mı içiyorsun?
Değil mi? <laughs> Yarın Japon Fest'te yapacağız onu abi.
Otur karşısında izle. <laughs> Arkadaşlar biz devam ediyoruz. İyi seyirler size.
Arkadaşlar merhaba. Aracımızı bitirdik ama aracımızı var ya 3-4 ay oldu herhalde değil mi bitirelim?
3 ay oldu abi.
3 ay önce bitirdik arabayı. YouTube videosunu çekmek yeni nasip oldu. O da bu adam ta Tuzla'da. İstanbul'un diğer tarafında, biz başka bir tarafındayız. Arabamızın tüm yapılan işlemlerin hepsini izlediniz. Zımparasını, boyasını, kaplamasını. Boya değil ha, sökülebilir boya bu. Her şeyini bitirdik. Aracı 3 ay önce teslim ettik. Hatta Japon Otomobilciler Festivali'nin gecesinde bitirip oraya yetiştirdik bu arabayı. Arabanın eski rengini hatırlamıyorum bile. Ne renkti bu?
Beyazdı abi.
Beyaz mıydı?
Beyazdı.
Videonun başını çok önce çektiğimiz için emin ol arabanın rengini hatırlamıyorum.
Ama ne diyorlar? Beyaz araba olmaz arkadaşlar.
<laughs> Beyaz araba yarım kalmış arabadır.
<laughs> Beyaz araba boyasız arabadır. <laughs>
Biz şimdi arabayı tamamladık. Bayağı oldu tamamlayalı. Videoyu çekmek bugüne nasip oldu. Arabamızın lakabı var. Plakaya yazmamış. Gitmiş benim arabaya yazmış lakabını. Senin arabanda niye Aşko yazmıyor?
Abi fuarlarda onu takıyoruz.
Bu Aşko nereden geliyor?
Abi bir video çıkmıştı. Bizim grupta bir Yasir diye bir arkadaşımız var. Onunla birlikte o video patladı. Daha sonra ben herkese aşko aşko diye hitap edince insanlar da bana aşko demeye başladı. Güzel de bir lakap oldu. Yakıştı da. Ondan sonra biz de arabaya da aşko dedik. İnsanlar da bize aşko diyor. Bazen birbirimize seslenirken aşko diye hitap ediyoruz. Güzel oldu. Güzel bir sinerji oldu.
Tamam. Şimdi Aşko'nun arabasını biz bitirdik. Arabanın body kit sistemine daha önce bizim hani canım benim, canım benim, canım benim diyen Akif abi var. Şenete Garaj. Biz onu şuraya koyak. Akif abi yine. Akif abi vallahi seni çok seviyorum. Allah razı olsun senden. Akif abinin de sağ olsun Arda da demiyorum artık. Aşko diyeceğim bundan sonra. Aşko gelmiş. Şu en eski Allah'ını seversen bir gelsene. Gel gel. Bu da bizim araba, demo arabamız. Demoluktan çıktı. Demoya başlayacağız ama her gelen kalem alıp yazı yazıyor. Bak bu araba Arda'nın arabası, Aşko'nun arabası hangi gruba kayıtlı?
Honda FD6 Team.
Honda FD6 Team. Arabanın lakabı şurada yazıyor. Urfalı Abdi yazmış biri buraya ya. Bunu kim yazmış? <laughs> Şurada Aşko. Arka sağ tarafa gel. Orada bir yerdeydi. Akif abiler de. Bak Akif abi bak bak. Adam gelmiş buraya ne yazmış? şnt garaj yazmış. Bu da bizim demo arabamız ama vallahi arabayı ne hale getirdiler ya. Allah'ınızdan bulun hepiniz. Allah'ınızdan bulun hepiniz. Arabaya böyle şaka mı yapılır? Ama iyi bulun ha. Bizim niyetimiz halistir yani.
Şimdi araba bitti. Arabayı önce Arda bize abi mavi renk yapalım diye getirdi ama kafasındaki mavi bu mavi değildi. Sedef istemiyordu. Yani işte çok böyle simli olmasın, şu olmasın, bu olmasın. Arda'ya dedim ki Arda Allah'ını seversen dedim. Ne olursun dedim bak karışma. Bu kadar para veriyorsun. Böyle bomboş bize mavi yaptırma. Araba yapalım. Bari araba kendine gelsin. Yaklaşık ben sana bu muhabbeti 3 ay önce yaptık biz bu arabayı.
Tabii.
Peki sözüme geldin mi?
Geldim abi. Ki keşke bir tık daha fazla atsaymışız dedik seninle beraber.
Heh. İşte. Abi ekmeği ekmekçiye ver. Öyle miydi la?
Doğru.
Bir ekmek de üste ver.
Üste ver.
Ama adam parasını ver yine.
<laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar arabamızın tamamı bitti. 3 aydır kullanıyorsun. Tam 3 ay oldu.
3 ay oldu.
3 aydır aktif kullanıyorsun değil mi sen bu arabayı? Günlük her gün kullanıyorsun.
Aktif kullanıyorum abi. Her gün çok aktif bir şekilde kullanıyoruz.
İstediğin gibi yıkıyorsun.
İstediğim gibi yıkıyorum.
Ya şöyle söyleyeyim. FD6 Team'de bir sürü folyo kaplamalı araba da var. Gerçi insanlar yavaş yavaş şeye döndü. Politiğe dönmeye başladı.
Dönüyoruz abi.
Folyo kaplamalı arabaları da görüyorsun. Bizim arabayı da kullanıyorsun. Hatta Emre'nin araba var. Başka kim var?
Ahmet'in araba var.
Ahmet'in araba var.
Atalay'ın araba var.
Atalay'ın araba var. Bunların hepsini gördün. Zaten kendin de kullanıyorsun. Aralarında folyo ile aralarındaki farkları anlatabilir misin?
Abi daha önceden politech kaplamanın nasıl bir kaplama olduğunu bilmiyorduk. Bilmediğimiz için de hepimiz folyoya yöneliyorduk. Ama şimdi geçenlerde Burak hepimiz tanıyoruz Bumblebee'nin.
Hı hı.
Arka tamponunda bir çizik oldu.
Gördün mü? Küçük böyle bir çatlak.
Gördük. Çok küçük bir kenarı da kalktı.
Bir de kenarı da kalkmıştı.
Geldik burada mesela lokalini yaptık gittik. Şimdi folyoda kaplatıyoruz. Biz arabaları 6 aylık 7 aylık binen insanlar değiliz. Biz uzun süre biniyoruz arabalarımıza. Arabayı yapıyoruz. İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul trafiğini herkes biliyor. Sen arabanı ne kadar korursan koru. Bir tanesi geliyor arabanı çizebiliyor. Arabayı kaplattıktan 7-8 ay sonra arabanın bir yeri çizildiğinde bu sefer folyocuyla aynı rengi tutturmak mümkün değil.
İmkansız.
Orayı lokal yapmak yerine komple bu sefer tamponu, kapıyı, tavanı, yani herhangi bir yerini tekrardan sıfırdan yapman lazım. Bu sefer inanılmaz derecede renk farkları çıkıyor. Biz görselciyiz. Yani arabamızın görseli bizim için ön planda. Bu sefer bu görselliği bozduktan sonra bu işi yapmanın hiçbir anlamı yok.
Beyaz kalsaydı.
Beyaz kalsaydı aynen öyle.
Değil mi?
Ama burada ne yapıyorsun? Ufak bir yeri lokal boya yapıyorsun, geçiyorsun. Arabanın kaplamanın üstüne çok rahat pasta cila atabiliyoruz. Seramik yapabiliyoruz. Araba ilk günkü parlaklığını sürekli koruyor. Ama folyo güneş ışınından, UV ışınlarından ister istemez.
Oğlum bu adamın hesabına para mı yatırdınız lan? Niye bu kadar bize övdü?
<laughs> Yok abi. İşin şakası bir yana gerçekten yani inanılmaz bir teknoloji.
<laughs> Allah razı olsun.
Daha fazla yaygınlaşması lazım. Sokaklarda, caddelerde daha fazla bu şekilde arabalar görmemiz gerekiyor. İstiyoruz. Ben çok memnunum. Yaptırmak isteyen çoğu arkadaşıma da Politech'i, seni öneriyorum.
Allah razı olsun.
İnşallah bir gün gelirler, yaptırırlar. Memnun kalırlar.
Arda, emin ol bu konuşmaların beni gerçekten duygulandırdı. Vallahi bak çok senin gibi güzel bir aşkoyla tanıştığım için de çok memnunum. Yaklaşık bir 3 ay önce tanıştık Arda'yla.
Onun öncesinde bir muhabbetimiz vardı ama normal bir muhabbetimiz vardı.
Yani normal bir muhabbetimiz vardı. Ha? Şu an bizde hani her videoda söylüyorum ben bunu ama biz ticari olarak başladığımız herkese dost kalıyoruz. Çünkü kimsenin kimseyle bir problem olmadığı sürece bu dostluk baki kalır bizde. Şimdi ne yapıyoruz? Ben yol videonuzda olmayacağım. Senden rica ediyorum. Kendi arabanı kendin kullan.
Tamam.
Çünkü insanlar politiğe alıştı. Allah'a çok şükür işlerimiz hamdolsun çok yoğun. İş yerinde olmak zorundayım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Arda sen böyle yapsana bir o tarafa. Yol videosuna Arda'yla. Arda'yla değil, Aşko'yla. Hadi devam.
Rocking. When I link with ballpoint, you know it's not, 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 knocking. I'm not the same. Thinking money made me change, nothing else to blame. Bougie stuck up in my way, singing Gucci gang. Gucci, Gucci, Gucci gang. Think I'm Gucci Mane. I'm just playing in the cut, I got my Vans on. I'm not selfish, I get on and put my mans on. Always greedy since the day I got my first safe. 5'7", but I'm 6'8" when I stand on the money pals, money pals, money pals. Need a money counter, I broke my thumb from thumbing down. Wifey on my line, she told me to dumb it down. Mama on my line, asking how I'm dumbing now. I think you only love me 'cause I'm poppin'. This a layup, this a rebound, then it's Rodman. Tyson with the fade, not the air, my hands rocking. When I link with ballpoint, you know it's not, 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 knocking. Get out my way. I'm so unashamed. Throw it to my veins. Like my 2K green or blue, I'm not into games. Focus on your player's face while I'm stacking change.